Arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Bundan birkaç ay önce bir takipçimiz bana bir video linki atmıştı. Nejdat abi, burada yapılan projenin aynısını siz yapıp bu projenin çalışma mantığını bize anlatır mısınız gibisinden bir mail atmıştı. O videoyu bugün çekmeye karar verdim. Bu arada selamun aleyküm arkadaşlar. Basit malzemeler kullanacağız. 220 volt 50 Hz tam sinüs bir elektrik üreteceğiz. Yani burada ürettiğimiz elektrikte bu videodaki arkadaşımız led lamba yakıyor. Biz evdeki bütün elektrik cihazlarımızı, evet, fırınından buzdolabı, çamaşır makinesi, hatta evdeki bütün elektrikleri aynı anda kullanabileceğiz. Yani bu sistemden aldığımız elektriği duvardaki prize vereceğiz. Ana şarteli kapatacağız ve burada ürettiğimiz basit bir mıknatısla birkaç kabloyla ürettiğimiz elektrikle evin bütün elektriğini halletmiş olacağız. Fazla uzatmadan kullanacağımız malzemeleri yakından görelim. Daha sonra projemizi yapalım, testimizi yapalım, videomuza son verelim. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz diyorum. Hemen şu gizemli elektrik üretme işine geçiyorum. Öncelikle kullanacağımız malzemelerimizi görelim. Bir adet tahta.
Tahta mı? Tahta tabii. Zoruna mı gitti?
Tahtasız olmaz. Bu şekilde bir sunta üzerine projemizi montaj edeceğiz. Arkadaş orada duy bağlamış. Ben priz bağlayacağım ki buradan biz 220 alıp matkabımızı, ütümüzü, fırınımızı, ocağımızı çalıştırabilelim. Özellikle bu tarz projelerde ölçüye çok dikkat etmelisiniz. Kullanacağımız mıknatısın boyutuna şöyle bakıyoruz. 54.2 milim, 2.4 milimde kalınlığı var arkadaşlar. Bu devreye yapan arkadaş kondansatör kullanmamış, devre daha kararlı çalışsın diye 250 volt 820 mikrofaradlı kondansatör kullanacağız. Bir adet 60 santim boyunda, iç kalınlığı da çok önemli. Buraya dikkat ediyoruz. İç kalınlığı da 1.5 milimlik bir kabloya ihtiyacımız var. Çelik nüve kullanacağız burada. Gördüğünüz gibi 2 adet vida kullanacağım burada. Vidalara bu şekilde makaron geçirdim. Boyuna bakalım. 72.9, kalınlığı da çok önemli. 8.4 milimlik bir kalınlığa sahip 2 adet nüve kullanacağız. Bu projede kullanacağımız en kritik malzeme bobin teli. 2 nüve için 2.20 yani 2 metre 20 santim bobin telimiz olacak. Yani toplamda 4 metre 40 santim bir tel kullanmış olacağız. Bu durumda 220 volt 50 Hz bir elektrik üretmiş olacağız. Öncelikle nüvelerimizi saralım. Daha sonra diğer aşamalarını yapalım. Devam edelim. Bobin telleri üzerinde galvanize olduğu için uç kısımlarını özellikle bu şekilde açmanızda fayda var. İki ucunu da açmanız lazım arkadaşlar. Tam 60 tur saracağız. Bobin telimizin birbirine değmesi lazım. Aralarının boşluk kalmaması lazım. Aralar boşluk kaldığı zaman burada voltaj atlaması olacaktır. Bobin telini zaten tamamını sardığımız zaman 60 tura tekabül ediyor. Çünkü ölçüyle yaptığımız için 2 metre 20 santimden tamı tamına 60 tur sarmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bobinleri sarıp geliyorum.
Bugüne kadar YouTube'da izlediğiniz free elektrik videoların hepsini unutun. Öncelikle 24 wattlık bir LED ampulle deneyeceğim sistemi. Bildiğiniz tahta, mıknatıs, bobin, kondansatör, bir adet köprü diyot, prizden oluşan bir sistemimiz oldu. Bu mıknatıs gücünü kaybedene kadar senelerce 100 watt, 200 wattlık lambaları, ütümüzü, matkabımızı, aynı zamanda evin bütün elektriğini bununla sağlayabileceğiz. Yani elektrik parası bundan sonra vermeyeceğim. Şarteli kapatacağım. Buradan bir hat çekeceğim kalın bir kabloyla. Herhangi bir prize vereceğim. Evdeki bütün elektrikleri, fırın, ütü, buzdolabı, klima, kombi. Şöyle bir deneyelim mi? Korkuyorum patlar diye. Şöyle takıyorum.
Ne oldu ya?
LED lambayı dedem de yakar diyorsunuz değil mi? Ben de öyle düşünüyorum. Matkap deneyeceğiz, ütü deneyeceğiz. Bir saattir uğraşıyoruz. Boşuna mı? Herhangi bir sıkıntı, ısınma falan yapmıyor devremiz. Hiçbir yere bağlı değil. Ütüyü taktım. Her taktığımda da şöyle hafiften tırsıyorum bu tarafa doğru tutayım.
Takıldı mı? Takıldı. Kırmızı ışıktan belli oluyor zaten. Yanmaya başladı. Herhangi bir ısınma yapıyor mu? Ütüyü taktığımız için bir daha ölçelim. Bakalım, özellikle kondansatör köprü diyor. 25 dereceye geçmiyor. 33'e çıktı. Bobin telimizin ısısı 47 oldu. Şu anda en son geldiği nokta bu arkadaşlar. Böyle herhangi bir yere bağlı değil, görüyorsunuz. Aynen. Normal çalışıyor. 50 Hz tam sinüs bir elektrik üretiyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Eyvallah arkadaşlar. Hoşça kalın.